Lenfödemle ilgili bilgi alabilir miyim? Çünkü hiç tedavisi yok denildi. Yalvarırım yol gösterin demiş izleyicimiz.
Şimdi lenfödemde daha önce de konuştuk ama şimdi hücrelerin arasında sıvılar vardır.
Evet, evet.
Buna lenf sıvısı deriz ve bu sıvı devamlı artar. Çünkü hücre bunu çıkarır. Hücre de beslenmeden sonra, yani kan dedik, oksijen dedik ya, onunla enerjisini üretir, yaşar, metabolizmasını yapar.
Evet.
Bir de her besin alan organizma gibi dışkı çıkarır. Bu dışkılar bizde ağızdan alıp popodan çıkarken hücrede de hücrenin zarından dışarı çıkar, hücre arasındaki sıvıda durur. Sonuçta devamlı bu sıvı artar. Çünkü hücre seninle beraber yaşar. Bu sıvıyı kim boşaltır? Hemen bir lenf kanalı kasıklara kadar bacak ise onu çeker ve oradan vücuda yayılır, kana karışır. Sistem bu. Şimdi bu sistem ya lenf bezlerinin işte ameliyatla ya da kanserle alınması, işte meme kanseri olur, rahim kanseri olur veya ışın tedavileriyle lenf damarları bozulmuştur veya çok basit bacağını burkmuştur, çivi batmıştır, sinek sokmuştur gibi lenf ya da mantarı vardır tırnaklarda, derin kesmiştir, enfeksiyon. Lenf damarları bozulduğu zaman sıvıyı taşıyamaz, orada birikir.
Evet.
Şimdi bu hastalığın zaten tanısını çok zor koyuluyor idi. Bayağı bunu çalıştırdık, insanlar artık biraz öğrendiler. Ve bu hastalara da hep tedavisi yok derler bu hastalığın. İşte dediğim gibi tedavisi yok değil, tedavisi var.
Evet.
Tedavisini tek tek anlatmayayım ama yeni bir şeyler yapıyorum. Tabii ki ameliyatlarını yapıyoruz lenfödemin. O çalışmayan lenf damarları yanındaki toplar damara ağızlaştırıyoruz. Zor bir ameliyat. Mikroskop altında 3-4 saat süren bir ameliyattır. Veya şimdi yeni başladığım kök hücre tedavileri yapıyoruz. Onun da patenti alacağız yakında.
Oo, güzel.
Orada da karından aldığımız lenf damarlarını bu lenf bozukluğu olan bölgelere ekiyoruz ki böylece lenf bozukluğunun onarımı ve tamiratı başlasın diye. Merak etmeyin, lenfödem hakkında çok çok çalışıyoruz biz ve yalnızca okumuyoruz, biz yazı yazıyoruz ve kabul ediliyor.
Evet.
Mesela Stanford Üniversitesi'nin Lenfatik Biyoloji diye çok önemli bir dergisi vardır.
Evet.
En son yazdığım yayın hiçbir eleştiri almadan direkt kabul edildi ve editörü bana habire mektup yazar.
Aa, süper.
Başka yayınlarınız varsa gönderin diye. Şimdi yani şunu söyleyeyim, Türk doktorları yalnızca yurt dışında yazılan yazıları okumazlar. Aynı zamanda onların okuması için, onların yazıları, onların okuması için yazı da yazarlar, merak etmeyin.
Onların yazıları da okunur.
Ve çok ciddi bir şekilde bizi takip ediyorlar. Biz de onları takip ediyoruz. Bu tatlı bir yarıştır yalnız. Bu bir rekabet değildir. Bilim çok farklıdır diğer branşlara göre. Bilimde yaptığınız orijinal bir buluşu bile yayınlarsınız. Diğer akademik camia ondan faydalansın ve eleştiri yapsın diye. Bilim Tamamen eleştirilerle düzelir. Şimdi bu kök hücreyle ilgili de birkaç cümle söyleyeyim.
Buyurun.
Kök hücre çalışmalarımızda %100 her hastada aynı sonucu alamayabiliriz. Ama bu çalışmaya başlayarak daha iyi sonuçları nasıl alacağını için önemli bir basamak koymuş olacağız.
Evet.
Diğer kimseler daha bu tedaviyi uygulamıyorlar ama biz başladık ve bir hastamızda, iki hastamızda yapmaya başladık ve onları takip ediyoruz.
Evet.
Negatif olur mu? Hayır. Hep pozitif olur. Lenfödem çok ilginç bir hastalıktır. Tedaviye başladığınız
Evet.
lenfödemde diğer hastalıklardan ilginçtir lenfödem. Tedavisi yok deniyor ama çok ilginçtir. Her tedavisi hastayı daha iyi yapar ve hep daha iyiye doğru gider. İster ameliyat olun, ister kök hücre olun, ister başka bir tedavi olun, hep daha iyi olursunuz. Daha kötüye hiçbir zaman gitmezsiniz. Ama başka hastalıklarda kötüye gitme şansınız da vardır bazen tedavide. Ama lenfödemde öyle değildir. Hep daha iyiye doğru gidersiniz. O yüzden onun da bir artısı bir eksisi de budur. O yüzden lütfen lenfödeminiz varsa tedavi olun.
Evet. Hocam akciğerde kan basıncı demişler. O nasıl bir şey oluyor akciğerde kan basıncı? Neyle belli ediyor kendisini?
Evet, bu da çağımızın hastalıklarından biridir. Bizim normalde kan basıncı dediğimiz tansiyon hastalıkları mesela <clears throat> bildiğimiz odur.
Tabii, tabii.
Ama bir de akciğer tansiyonu vardır.
Doğru.
Akciğer tansiyonu da şudur. Akciğere giden pulmoner arter dediğimiz kalpten akciğere kirli kanı taşıyan bir büyük damar vardır.
Hmm.
Hem sağ hem sola ayrılır. Sağ ve sola iki akciğer olduğu için.
Hmm.
Bu kalpten çıkan kirli kanı, yani oksijeni düşük olan kanı akciğere götürür ki akciğer bunları nefes alıp vermekle oksijenlesin ve kalbimizin sol tarafına dönsün ve vücuda devam etsin diye. İşte o damardaki zamanla gelen küçük pıhtılar, akciğerin kendi hastalıkları o damardaki kanın duvara yaptığı basıncı artırır. Duvara yaptığı basıncı artırdığı zaman hastada sağ kalp yetmezliği bulguları başlar.
Hmm. Hmm.
Ve ayrıca hastada ciddi sağ kalp yetmezliği bulguları başlar. Yani bir akciğer hastalığı hastanın kalbini de bozmaya başlar. Bu işte o pulmoner arter dediğimiz pulmoner damarı basıncın yükselmesiyle oluşur.
Hmm.
Genelde kateterle anjiyo sırasında buranın basıncı bulanabilir veya daha basit eko sırasında hani kalbe ekoyla bakarken buranın basıncı ölçülür ve bunların tedavisi vardır ve çok güzel ilaçlar çıktı son zamanlarda.
Hmm.
Bunları kullanmak gerekir. Çünkü bu hastalarda devamlı bir nefes darlığı, devamlı bir öksürük hissi oluşabilir ve bu nefes darlığına bakarlar, işte akciğer iyi görünür veya kalbe bakarlar iyi görünür. Hasta niye devamlı nefes darlığı var ama İleride kalbin sağ tarafı da bozulacak ama o arada gittiği zaman onu test edemeyebilir ama bir ekoda, basit bir ekoda hastanın pulmoner arterdeki basıncını yüksek bulurlarsa onu düşürücü ilaçlar verirler ve hasta hayatına tekrar geri döner.
Hı.
Gerçekten sıkıcı ve zor, hayat kalitesini çok bozan bir hastalıktır.
Evet.